Part iki. Her yeni açtığı kapı ona başka bir zaman dilimini getirdi. Bir seferinde köydeki bir çocuğun kaybolduğunu öğrendi. O zaman Elif geçmişe gitmeye karar verdi. Gerçekten de kaybolan çocuğu tam o zaman diliminde buldu ve onu güvenle geri getirdi. Diğerlerinde kimse bu çocuğun kaybolmadığını hatırlamıyordu. Zaman değişmişti ama Elif her şeyin doğru olmasını sağlıyordu. Fakat bir gün Elif bir kapı açtığında hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını fark etti. Geçmiş, şimdi ve gelecek birbirine karışmıştı. Bir anda tüm zamanlar çakıştı, köyde geçmişin ölüleri, geleceğin insanlar ve şimdinin yaşayanları karıştı. Elif, bu karmaşayı düzeltmek için tüm geçmiş ve geleceği bir araya getirerek zamanı sabitlemek zorunda kaldı. Büyük bir çaba ile zamanı düzelttikten sonra Elif bir kapıyı daha açtı ve orada hiç beklemediği bir şeyle karşılaştı. Kendisi geçmişte bir çocukken küçük bir kız olarak o kapıyı keşfettiği anı izliyordu. Ve o an Elif anladı. Zaman her anın birleşimiydi ve her şeyin içinde bir arada var olduğu gizemli bir denge vardı. Kapıyı kapatıp eski köyüne geri döndü ama bu kez daha dikkatliydi. Zamanın gerçek anlamını öğrenmişti ve artık her anın kıymetini biliyordu.